Merhaba güzellikler, merhaba güzel minnaklar. Bugün nasılız? Çok güzel bir parçayla karşınızdayım. Evet, ne diyoruz? Tren gelir, hoş gelir, ley ley li mi li mi ley, odaları boş gelir, mini mini sizler gel bize gibi. Evet, şimdi e, İzmir ve Van Gelibolu tipinde notalarımız var. Hemen bonosunu, e, ince re'den başlıyor, bonosunu yapıyoruz. Re re la la re re la do re do re si do la do do la la do do si do re do re si do si la la. İzmir, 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 Van, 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 Gelibolu, Van, İzmir, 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 Van, Gelibolu, Gelibolu, İzmir, İzmir, Van gibi. Solfeji re re la la re re la do re do re si do la re re la la re re la do re do re si do la do do la la do do si do re do re si do si la la do do la la do do si do re do re si do si la la. Geriye döndüm çünkü iki nokta biliyorsunuz geçmiş derslerden. E, geriye dön, bir kez daha çal, geriye dön, bir kez daha bu arayı çal demek. Şimdi yavaş yavaş, çünkü tempolu bir parça, hızlı çalınan notalar var ama biz yavaş çalıyoruz. Sonra hızlandıracaksınız. İnce Re'yi buldum, ince do'nun aşağısında. Evet, buraya kadar geldim. Şimdi sizler de bu yarı, yarım kısmını iyicene defalarca çalıp da öğrendikten sonra ikinci bölüme geçin istiyorum. Şimdi ikinci bölümü ince do'dan başlıyorum. Şu şekilde. Evet, notaları tam görelim. Parçamız iki dörtlük. Bir aşağıda, iki yukarı, daha önce de göstermiştim. Buradaki parça e, Van tipinde, Gelibolu tipinde, ondan sonra İzmir tipindeki parçaları yine hatırlatıyorum. Bu parçaya bağlı olarak. Evet, iyi çalışmalar. İkinci videoma geçiyorum.